İkili görüşmelerin dün başladığı, bugün ise ortak görüşmelere geçilen G sekiz Dışişleri Bakanları toplantısı İngiltere Dışişleri Bakanlığı'nın Lancaster House binasında yapıldı. Toplantıya İtalya Başbakanı ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Fransa, Almanya, Japonya ve Kanada Dışişleri Bakanlarının yanında Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton katıldı. G sekizin dönem başkanlığını yürüten İngiltere'nin ev sahipliğinde yapılan toplantılarda Kuzey Kore'nin uyarılması konusunda katılımcılar hemfikirken Suriye için aynı şey söylenemedi. Rusya'yı temsil eden Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Suriye konusunda müdahaleye engel olunan tavrı değişmedi. Dün yapılan ikili görüşmelerde A B D Dışişleri Bakanı John Kerry ile İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague Suriyeli muhaliflerle bir araya gelmişti. G sekiz grubunun asıl zirvesi on yedi on sekiz Haziran'da Kuzey İrlanda'da yapılacak.